Merhaba arkadaşlar, yeni bir inceleme videosunda da sizlerle birlikteyiz. iki bin on dört yılının en iddialı Android modellerinden bir tanesi olan Galaxy S beş test merkezimizin yeni konuğu oluyor. Özellikle Galaxy S üç ile popülaritesini artırmayı başaran Samsung, geçtiğimiz sene çıkardığı S dört ve Note üç gibi modelleriyle milyonlar satmayı başarmıştı. S beş ise artırılmış performansı ve anahtar elementler olarak gösterebileceğimiz özellikleriyle ön plana çıkıyor. Tabii ki suya ve toza karşı dayanıklı olması ve parmak izi okuyucusu sensöründen söz ediyorum. İsterseniz tasarım detaylarıyla incelememize başlayalım. Samsung, Galaxy S beşte de Galaxy S serisinin genel hatlarıyla çizgisini korumayı tercih ediyor. Cihazı Galaxy S dört ile yan yana getirdiğimizde aralarında pek de farkın olmadığını görüyoruz. Ekran büyümesi sebebiyle boyutlarda ufak tefek değişiklikler söz konusu olsa da bu yine de önemli bir farklılık göstermiyor. sekiz nokta bir milimetre kalınlığındaki telefon yüz kırk beş gram ağırlığında. Telefonun ön kısmında görsel anlamda önemli bir fark bulunmuyor. Arka kısımda ise yine plastik malzemenin kullanıldığı çıkarılabilir bir kapak var. Bu kapak rahat kullanım için iyi düşünülmüş diyebiliriz. Kaygan olmadığı gibi kolay kolay terlemelere de sebebiyet vermiyor. Arka kısımda dikkat çekici bir diğer detay ise kameranın altındaki flash ışığının yanında yer alan sensör. Bu sensöre parmağınızı getirdiğinizde kalp ritminizle ilgili bilgilerinizi öğrenebiliyorsunuz. Cihazı kenarlardan saran metal çerçevesi hafif dışa çıkık olarak tasarlanmış. Ekran da biraz içeride kalmış. Böylelikle olası düşmelerde ekranın daha az zarar görmesi hedefleniyor. Galaxy S beş ile S dördü mukayese ettiğimizde dikkat çeken bir diğer görsel farklılık ise alt kısımda yer alan şarj girişi. Samsung bu girişi bir kapakla kapatmayı uygun görmüş. Ayrıca veri aktarımı ve şarj için bu kez micro U S B üç sıfır teknolojisinden yararlanılıyor. Bu sayede cihazı daha hızlı şarj edebiliyor ve veri aktarımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Galaxy S beş suya ve toza karşı dayanıklı bir telefon. I P altmış yedi sertifikasına sahip olan telefon bir metre derinlikte otuz dakika boyunca çalışabiliyor. Tabii arka kapağının ve şarj girişinin tamamen kapalı olması koşuluyla. Arka kapağını açtığımızda çıkarılabilir iki bin sekiz yüz miliamper değerindeki batarya ile karşılaşıyoruz. Hemen yanında da üst üste olmak üzere micro sim kart girişi ve micro S D kart girişlerine yer veriliyor. Galaxy S beş on altı ve otuz iki gigabaytlık versiyonlar olarak satılıyor. İncelediğimiz model ise on altı gigabaytlık. İstenirse ek hafıza kartıyla hafızayı artırmak mümkün. on altı gigabaytlık telefonun size verdiği kullanım alanı ise yaklaşık on bir nokta yedi gigabayt. Galaxy S beş beklentilerin aksine beş nokta bir inç değerde bir ekranla karşımıza çıktı.
bin seksen p çözünürlük sunan bu ekran dört yüz otuz iki P P I değerinde ve üzerinde de Corning'in Gorilla Glass üç teknolojisi bulunuyor. Ve evet, Galaxy S beşte Super AMOLED ekran kullanıyoruz. Ekranın dokunmalara verdiği tepki gayet yüksek. En ufak dokunuşlarla saniyeler içinde birçok işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ek olarak ayarlar kısmına giderek dokunmatik hassasiyeti artırma şansınız da var. Tepkilerin yanında ekranın sunduğu görüntü kalitesi de başarılı. Farklı açılardan baktığınızda bile kalite kaybı yok denecek kadar az. Yoğun güneş ışığında da kullanımınızı sürdürmeniz için yeterli bir görüntü kalitesi bulunuyor. Ancak bazen ufak bir sıkıntıyla da karşılaşabilirsiniz. Galaxy S beş fazla ısınan bir telefon değil. Ancak bazen oyun oynamak, üç G bağlantısıyla bir süre internete gezinmek telefonu biraz da olsa ısıtabiliyor. İşte bu gibi durumlarda birkaç kez ekranın kısa süreliğine de olsa sarardığını fark ettim. Tabii kısa süre sonra düzeliyor. Forumlarda yapılan yorumlarda bazı kullanıcılar da AMOLED ekranlı telefonlarında, örneğin Galaxy S üç ve Note iki gibi bu durumlarla karşılaştıklarından söz etmişler. Suya ve toza karşı dayanıklılık özelliği gibi parmak izi okuyucusu sensör özelliği de geçtiğimiz yıl dikkat çeken bir unsurdu. Samsung bu yeni modelinde ikisine de yer vererek hem kullanım kalitesini artırmayı hem de daha fazla kullanıcıyı kendi tarafına çekmeyi düşünüyor. Peki bu okuyucu sensör iyi çalışıyor mu dersiniz? Öncelikle Galaxy S beşteki parmak izi okuyucu sensörün iPhone beş S'inkinden farklı olduğunu, H T C'nin One Max'inde kullandığı sensöre göre de daha başarılı çalıştığını söyleyebiliriz. Görsel olarak pek fark yok belki, ancak ön alt kısımda yer alan Home tuşu artık bir parmak izi okuyucuya da sahip. Samsung bu okuyucuda üç farklı parmak izini kaydetmenize imkan tanıyor. Parmağınızı hafifçe üstten aşağı doğru kaydırarak kilidi kaldırabiliyorsunuz. Başarısız olursanız da ekranda uyarılar alıyorsunuz. Birkaç kez denemenize rağmen başarılı olamazsanız da sizden kendi belirlediğiniz bir şifreyle kilidi kaldırmanız isteniyor. Parmak izi okuyucu sensörü arada sıkıntı çıkarsa da genel olarak başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Sadece telefonun kilidinin açılması kapanması için değil, aynı zamanda internetten güvenli alışveriş için de sıklıkla başvurabileceğiniz bir araç olabilir bu. Hatta ilk adım olarak güvenli para transfer sistemi PayPal ile bir anlaşma da sağlanmıştı. İnternetteki birçok alışveriş sitesinin PayPal ile anlaşması bulunuyor ve böylelikle tek dokunuşla kredi kartı ve diğer üyelik bilgilerine gerek kalmadan alışverişler yapabilirsiniz. Yine telefonunuzun kilit ekranındayken kilidi kaldırmadan müzik değiştirebilir, acil aramalar gerçekleştirebilir veya fotoğraflar çekebilirsiniz. Hızlı kullanım için bu tip şeyler de hoşunuza gidecektir. Galaxy S beş Android dört nokta dört nokta iki KitKat ile karşımıza geliyor. Samsung'un kullandığı TouchWiz arayüzü bu kez biraz daha geliştirilmiş ve daha kullanılabilir olmuş diyebiliriz. Menüler arası geçişler, uygulama çalıştırma performansı, tarayıcı performansı ve oyun performansı gayet başarılı.
Bunun yanında yazılımsal olduğu kadar teknik detayların da payı büyük. Telefonda Snapdragon sekiz yüz bir chipseti bulunuyor. Biraz açarsak iki nokta beş gigahertz değerde dört çekirdekli Krait dört yüz işlemci, iki gigabayt RAM ve Adreno üç yüz otuz G P U'suna sahip. Bu detaylar da Galaxy S beşi en yüksek performanslı Android telefonlardan bir tanesi yapılıyor. Dikkat çekici bir diğer detay ise ülkemizde satılan telefonda Qualcomm'un Snapdragon sekiz yüz bir chipsetine yer verilmesi. Kullandığımız telefonun modelinin numarası S M G dokuz yüz F Q. Hatırlarsanız daha evvel ülkemizde genellikle Exynos'lu Galaxy S modeller satılıyordu. Bir diğer dikkat çekici özellik de dört K video. Peki dört K video kalitesi nasıl? Aslına bakarsanız her zaman dört K video izleyecek bir araç bulabilmeniz pek de mümkün değil. Akıllı telefonların da dört K için yolun başında olduğunu söylersek yanılmayız herhalde. Çektiğimiz birkaç örnek videoyu izlediğimizde görüntü çözünürlüğünün sonradan artırıldığı hissine kapıldık. Bu da görüntünün biraz bulanık olduğunu ortaya çıkarıyor. Ancak tekrar etmekte fayda var. Hem çektiğiniz videonun depolanması hem de izleme imkanlarını göz önüne aldığımızda şu an dört K için gerçekten erken. Telefonun arka kısmında ışığıyla beraber on altı megapiksel kamera, ön kısmında da iki megapiksel kamera yer alıyor. İki kamera da bin seksen p video çekimlerine olanak tanıyor. Arka kamera dört K video çekerken otuz F P S, bin seksen p video çekimlerinde ise altmış F P S değerlerinde işlem yapıyor. İki kameranın da gün ışığında başarılı olduğunu söyleyebilirim. Gece çekimlerinde ise ışık seviyesine göre normal olarak kalite düşüşleri gözlenebiliyor. Çektiğiniz fotoğrafları çeşitli filtreler uygulama, yine çektikten sonra fotoğraflarda belirli noktaların netlemesini yeniden yapma gibi imkanlarınız bulunuyor. Arka kamerada dikkat çekici bir diğer tarafta seçilebilir odaklama özelliği. Ekranda istediğiniz yere dokunarak hızlıca odaklama yapabiliyorsunuz. Ve Galaxy S beşte kalbinizle ilgili çalışmalar da var. Telefonda yer alan bir sensör sizin kalp hızınızı ölçüyor. Firmanın belirttiğine göre kalp hızı ölçer adındaki bu özellik akıllı telefonlarda bir ilk. Parmağınızı arka tarafta kameranın altında bulunan yere bastırıyor ve bir süre bekledikten sonra sonuçları alıyorsunuz. Zaten parmak basmanız gereken nokta da o esnada kırmızı ışıkla kendini belli ediyor. Tabi isterseniz bu telefonu Samsung'un ürettiği akıllı saat ve bilekliklerle de kullanabilirsiniz. Böylelikle attığınız adımlar, yakabileceğiniz kalori oranları gibi konular hakkında daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Galaxy S beşte micro U S B üç sıfır, G P R S, Wi-Fi Direct, üç G, Bluetooth dört sıfır, N F C gibi bağlantı özellikleri bulunuyor. İsterseniz ekrandaki görüntüyü uyumlu bir cihazla paylaşabiliyorsunuz da. Bunların yanında bir de indirme güçlendiricisi seçeneği bulunuyor. Aynı anda hem şebeke bağlantısı hem de Wi-Fi bağlantınızı açarak internet indirme hızına olumlu yönde katkılar sağlayabiliyorsunuz.
Gelelim bataryaya. iki bin sekiz yüz miliamper değerinde çıkarılabilir bataryası bulunan ürün tek şarj ile bir günün üzerinde kullanım ömrü sunuyor. Cihazı kullandığım bir haftayı aşkın süreçte ikinci günün sonuna yaklaştığım bile oldu. Tabii Samsung'un bir de ultra güç tasarruf modu bulunuyor. Bu modu aktifleştirdiğinizde ekran gri tonlara bürünüyor ve tüm uygulamalar devre dışı kalıyor. Yalnızca telefon etme, mesaj gönderme, internet ve sizin belirleyeceğiniz birkaç uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Böylelikle şarj seviyenizi en az iken kullanım ömrünü en maksimum düzeye kadar getirebiliyorsunuz. Sonuç olarak Galaxy S beş bu yılın en performanslı telefonlarından bir tanesi olarak görünüyor. Parmak izi okuyucusu, suya ve toza karşı dayanıklı olması sebebiyle birçok kullanıcıyı çekebilecek potansiyele sahip. Ultra H D video çekebiliyor olması onu pek de özel kılacak gibi görünmüyor. Çünkü bu teknoloji daha çok başlarda. Parmak izi okuyucusu sensörü ise özellikle internet üzerinden yapacağınız güvenli alışverişleriniz için kolaylıklar sunabilir. Telefonun yüksek performans konusunda bir sorunu bulunmazken özellikle tasarım konusunda takıntılı kullanıcıları tatmin etmeyebilir. Çünkü birkaç ufak değişiklik dışında S dörtten tasarımsal olarak neredeyse hiçbir farkı bulunmuyor. Yine de şu an rakiplerine baktığımızda iki bin yüz doksan dokuz lira fiyat etiketiyle alınabilir bir amiral gemisi modeli olarak görünüyor.